Herkese merhabalar. Bugün sizlere severek, özellikle de şu korona günlerinde severek yaptığım bir etkinlikten bahsetmek istiyorum. 1000 nokta şehirler, 1000 nokta başyapıtlar, hatta bunların 1000 nokta ikonlar gibi değişik kitapları da var. Çok gerçekten büyükler için, kafa dağıtmak için, böyle zamanlarda eve kapandığımızda ya da işte kafamızı dağıtmak istediğimizde kendimizi rahatlatmak için uğraş, insan için o kadar güzel bir uğraş ki ben çok mutluyum gerçekten. Bunları <laughs> yaparken çok mutlu oluyorum ve kafamı iyice dağıttığımı düşünüyorum. 1000 nokta şehirlerde birden bine kadar noktaları birleştirerek çeşitli şehirlere ait özellikleri ortaya çıkarıyoruz. O yapıtları ortaya çıkarıyoruz. 1000 nokta başyapıtlarda da yine dünyaca tanınmış olan önemli işte kapaktaki gibi önemli inci küpeli kız gibi çeşitli kişilerin görüntüleri ortaya çıkıyor birleştirdiğimiz zaman. İçeriği şu şekilde normalde. Gördüğümüz gibi nokta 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 birden bine kadar rakamlar var. Bunların birleşmesiyle şekiller oluşuyor. Mesela ben burada kalmışım. Oluşturuyorum yavaş yavaş. Şunlar bitirdiklerim. Şu şekilde. Evet. Gerçekten buna daha başlamadım. Ama bittikten sonra buna da başlayacağım. Gerçekten herkese gönül rahatlığıyla tavsiye edebileceğim, kafa dağıtıcı dediğim gibi insanı rahatlatıcı, düşünmemesini, bir şeyleri düşünmemesini sağlayıcı çok güzel bir etkinlik. O yüzden herkese tavsiye ediyorum. Herkese iyi günler.